O kağıdı getireceksin. Bak ben Hasan'ı bir kere satışa çıkarttım. Tamam mı? Vazgeçtim sonra. Ama bana fark yapmaz. Eğer o kağıdı buraya geri getirmezsen koyarım üstüne etiketi, salarım pazara satarım. Anladın?
Turna? Bir şey mi istedin teyzeciğim? Bir şey mi oldu?
Anneannemin odası.
Evet kuzum, anneannenin odası. Keşke şimdi o da bizde olsaydı, değil mi? Sen de özlüyor musun onu? Bak ne diyeceğim. Yarın seninle anneannenin sütlacından yapalım mı birlikte? Ama ikimiz. Yani Duru'yla anneye söylemek yok. Sürpriz. Tamam. O zaman... Şimdi ne yapıyoruz? İçeri gidiyoruz. Ve bütün gece ikisine hiçbir şey çaktırmıyoruz. Bu bizim sırrımız, tamam?
Yapamam. Ben hırsızlık yapamam.
E sen bilirsin ya. Kardeşini de bir daha göremezsin ama.
Hasan'ın...
Sakın konuşmak yok artık kızım, dinlemek var. O kağıdı getireceksin. Bak ben Hasan'ı bir kere satışa çıkarttım. Tamam mı? Vazgeçtim sonra. Ama bana fark yapmaz. Eğer o kağıdı buraya geri getirmezsen koyarım üstüne etiketi, salarım pazara satarım.
Affet beni anne.
Ben Cengiz Yıldız. Çocuklarımı Melek Yıldız ve Hasan Yıldız ile ilgili olarak sahip olduğum velayet hakkımın kaldırılması sebebiyle açılacak davayı kabul edeceğim. Hiçbir şekilde davaya itiraz etmeyeceğimi kabul, beyan ve taahhüt ederim. <laughs>